Bu videoda Valorant'la C S ikiyi karşılaştıracağız. Hadi başlayalım. İlk önce haritalardan başlayalım. Her ne kadar Valorant'ın geniş ve güzel bir harita havuzu olsa da C S ikideki harita değişiklikleriyle beraber haritalarda C S daha iyi. Skinlere geçersek iki taraftaki çoğu skin cidden olağanüstü. Ama Valorant'taki skinlerin ekstra olarak skinlerinde farklı animasyonlarının olması ve bitiriş animasyonlarının da olması Valorant'ı daha iyi yapıyor. Vuruş hissiyatına geçersek C S G O olsa vuruş hissiyatı konusunda Valorant derdim. Ama C S ikideki yeni oyun motoruyla beraber vuruş hissiyatı cidden çok daha iyi. Anti hile sisteminde ise C S yıllardır ne kadar çabalarsa çabalasın hilelerin önüne geçemedi. Ama Valorant'ın anti hile sistemi cidden çok iyi çalışıyor. Ve oyuncu kitlesinde ise C S birkaç istisna dışında çok toksik bir kitleye sahip değil. Ama Valorant'ın belli bir kitlesi o kadar toksik ki resmen oyundan soğutuyor.